Merhaba sevgili boğalar. Bugün yirmi beş Kasım Pazartesi, Ay günündeyiz. Dış dünyadan beklentilerinizi dile getirme isteği duyabilirsiniz. Çeşitli sosyal ortamlarda kendinizi ifade edebilirsiniz. Bunu yaparken iletişimlerinizdeki açıklığın da desteğini alacak ve önemli konulara değinebileceksiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi beş Kasım Pazartesi, Ay günündeyiz. Ay Aslan Burcu'nda ve boşlukta ilerliyor. Sabah saatlerinde enerjimiz biraz düşük olabilir. Çalışma isteğimiz azalabilir. Sevdiğimiz, zevk aldığımız uğraşlarla ilgilenmek isteyebiliriz. Bu sabah pazartesi sendromunu yaşayabiliriz. Öğleden sonra etkiler biraz daha azalacak. Ay on dört on üçte Başak Burcu'na geçiş yapacak. Ancak Ay ilk açısını Neptün'le karşıt, Güneş'le de kare yapacağı için özellikle yanılgılara, dağınıklıklara, kararsızlıklara karşı dikkat etmemiz gerekiyor. Özel ilişkilerimizde de bazı hayal kırıklıkları oluşabilir. Özellikle değişken grup burçlar, İkizler, Başak, Yay ve Balık burçları bu etkiyi daha yoğun hissedebilirler. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.